Konuştum şimdi.
Bunları zaten ben sana söyledim.
O ne dedi?
Seninle bir gün yeni bir hayat kurmak istiyormuş. Bizimle bir derdi yokmuş gibi.
Doğru mu söylüyor sence?
Cemil'in kafasında ne var bilemem. Ama biz her şeyi
Kocacığım. Sen her şeyden önce derdim.
Sen benim lafını senin benim aileme bir daha zarar vermesine asla izin vermem. Ayşe, tamam mı gidiyor? Ayşem açar mısın kapıyı?
Yok yok, çok çirkinim, çok çirkinim.
Ya bırakın her halinde çok çirkinsin ya, aç şu kapıyı.
Ama hiç duyamadım.
İyi tamam. Çağır varsa çağır. Ben gidiyorum. Ya sen niye böyle yapıyorsun? Vallahi sıkma. Aç şu kapıyı.
Ya
Sen benim sevgimden emin değil misin yoksa? O zaman niye böyle yapıyorsun? Tamam değilsin.
Yok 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 yok.
Hayır, versene.
Yok bana.
Saçmalama. Oh. Gözüm için güzel o zaman.
Bitmiyor ya.
Hangi şey
Yok yok.
Arkadaşlar bunların içinde
Niye beni kapatalım?
Çok
Yok. Hangi insan? Yok.
Orada bir şey konuşmaya bakar.
Allah.
Senin saçını
Hadi.
Şekerim var ezilecek, ince ince
Hı?
Sabrımız yok.
Ne bileyim.
Gözden kaçırılmasın. İlla ki falso verip bizi çocuklara götürecek.
Sen çok yemesin Allah'ım.
Ben de onu benim gönlüm.
Sonra gerekeni yaparız.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Alttan gol amaçlıyor. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Mükemmel bir kafa golü. İyi vurdu. Kalesini şimdi güven altına aldı. Maç şimdi 2-0. Üstten gol peşinde. Top direği yaladı. Rakibi sahasına bekliyor. Top direkten döndü. Sürekli 90'ı görüyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ayağının içiyle vurdu. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Bu gole şapka çıkar. Şansını kafayla denedi. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Vurdu ve gol! Havadan vuruş. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Havadan vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Kafayla şut çıkardı. Rakibinin üst kafayla attı. Gol! Gol kafayla! Top kalenin oldukça üstüne düştü. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu maça yürek dayanmaz. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Maç gol! Bu maç henüz bitmedi. Hakem maçı bitirdi. Ve maç bitti. İki oyuncu da ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Kaçırıyor çocuk.
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı. Top dağlara taşlara gitti. Golü üstten arıyor. Şansını kafayla denedi. Fileleri havalandırdı.
Sakin ol.
Oradan golü var.
Güvenle riske atmayalım.
Kafasıyla vurdu. Direğe çarptı. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Kendi kalesini yokluyor.
Arda ne yapıyorsun?
Güzel şut.
Oğlum kaçırıyor çocuğu.
Uyarılar maalesef kendi kalesine gol attı. Üstten gol peşinde. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor. Bu maç sürekli direği dövüyor. Ceza sahasına doğru 45 saniyeyi geride bıraktık. Bu fark kapanabilir. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Amras süper bir gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
İn aşağı.
Top direkten döndü. Havadan vurdu. Maçı bitti. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Kale önünde hakem kartıyla müdahale etti.
Biz olmasak
Bu maç sürekli direği dövüyor. Maç 3-2.
İskeleyle kalkan zarar.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Güzel bir kafa vuruşu. Güzel şut. Allah'ım gol. Maç çok heyecanlı gidiyor. Kaleye baktı ve şut çıkar. Bu gole şapka çıkar.
Babacığım.
Kafasıyla topu kale. Bu kez kafayla gol geldi. Son saniyeler.
Ankara'dan gitmek istemiyorum falan filan bir şeyler dedi.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Düdükle birlikte maç bitiyor. Maç sona.
Bu zavallı çocuklardan biri mi? Tamam canım korkma. Şimdi gideceğiz. Memur bey. Bu benim. Bu kızım. Yapacak bir şey yok hadi. Kusura bakmayın bir yanlış anlaşılma. Gidebilirsiniz. Sağ olun. Hadi. Öyle saçmalık olmaz. Hayırlı görevler. Arda yanlış yapıyoruz oğlum. Yanlış yapıyoruz. O kaçırdı çocukları. Abi etme. Etme gözünü seveyim etme ya. Elimizde bir kanıt yok. Abi yapacak bir şey yok şimdilik. Hadi. Hadi abi. Ali abi hadi. Hadi.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Çok hızlı bir gol. Sürekli 90'ı görüyor. Kafa vuruş. Top ağlarla buluştu. Yerden sert vuruş. Mükemmel bir kafa golü.
Olmaz.
Golü üstten arıyor.
Taşın üstüne bir şey dökülmeye gerek yok.
Kafayla şut çıkardı.
Yıka, et, masrafından uğraşılmaz.
Top direkten döndü.
Bak bunu siliyor geçiyor.
Şansını kafa... Kaleci kalesine geçti. Durum 2-2.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol geldi. Gol geldi. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Boşa özel güç harcamamak için sona kafayla attı. Gol! Gol kafayla.
Ayşe Evde yokmuş. Burayı söyledi komşumuz. Size bir paket var.
Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler. Allah Allah. Kim gönderdi acaba?
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Sana öyle bir hediye
Bakalım kim önce davranacak? Şanssız direkten sekiyor.
Gerçek yüzünü göreceksin.
Alta doğru vurdu. Kafasıyla vurdu.
Bak iftara bir şey
Vücudunu siper ediyor adeta.
Ekmek dili
Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu kez kafayla gol geldi. Bunu da kurtardı. Direkleri dövüyor. Akıl dolu bir vuruş.
Video bu kadar.
Haklısın.